Merhabalar, ben eğitim danışmanı Korkut DABAN. Yaklaşık yirmi yıldır üniversite ve liselere giriş sınavlarına hazırlık öğrencilerine öğrenci koçluğu ve sınav hazırlığı noktasında danışmanlık hizmeti vermekteyim. Sevgili arkadaşlar, özellikle sınava hazırlık aşamasında ve sınav döneminde stres yönetimi, zaman yönetimi ve verimli ders çalışma teknikleri konularında sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu konularla ilgiliyseniz ve bu konularla ilgili destek almak istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bugünkü konu başlığımız özel kütüphane mi yoksa bir kurs yani etüt merkezinde mi sınava hazırlanmalıyız? Sevgili dostlar, özellikle son yıllarda gerek pandeminin etkisiyle gerekse rekabetin genel anlamda artması nedeniyle artık sınava hazırlık aşaması çok ciddi bir önem arz ediyor. Sağlıklı bir ortamda hazırlık koşulları içerisinde bulunmakla rastgele hazırlanmak arasındaki farkı sınavların sonuçlarında hepimiz bizzat yaşayarak görüyoruz. Buradaki önceliğimiz şu olmalı. Karakteristik yapımız, yani kişiliğimiz hakkında kesin ve emin olmalıyız. Peki buna nasıl karar vereceğiz? Sevgili dostlar, eğer disiplinli bir şekilde eğitim almaya hazırsanız, yani belli bir disiplin, belli bir öz disiplin yakalamışsanız, örnek veriyorum, evde, kursta, okulda, herhangi bir eğitim ortamında öğretmenlerinizin ya da velilerinizin, yani ebeveynlerinizin ihtiyacına duymadan sadece kendi başınıza ders çalışıyorsanız bu sizinle ilgili disiplinli olduğunuz noktasında ipucu verir. Disiplinli çalışan bireylerin mutlaka bir kurs merkezine veya etüt merkezine gitmesine gerek yoktur. Bunun için bir özel kütüphane ve bir danışman desteğiyle başarıya ulaşabilir. Ancak bu konuda çok çok dikkat etmeliyiz. Bunu neden söylüyorum? Bakın sevgili dostlar, biraz açık konuşacağım. Bugün Türkiye geneli için söylüyorum. Fen liselerinde okuyanlar veya yaşamış olduğu şehrin en iyi Anadolu liselerinde okuyan öğrenciler, en iyi proje okullarında okuyan öğrenciler belli bir disipline ve rekabet ortamına alışmıştır. Ancak takdir edersiniz, diploma puanıyla, yani adrese dayalı yerleştirmeyle eski dilde düz lise dediğimiz liselerde okumuş olan, meslek liselerinde okumuş olan, bu anlamda hem akademik hem de psikolojik olarak dezavantajlı durumda olan arkadaşlarımız için aynı durum söz konusu olmayabilir. Bakın buranın altını yine çiziyorum. Öğrenci ayrımı veya okul ayrımı yapmıyoruz. Sadece burada disiplinli bir uygulamaya hazır olup olmadığınıza bakıyoruz. Neden? Bugün evde ders çalışırken dahi eğer kitabı defteri bırakıp, ders notlarını bırakıp televizyona, bilgisayara, telefona, herhangi bir oyuna veya sosyal faaliyete yöneliyorsanız, yani kendi öz disiplininizi yakalayamamışsanız, kendi kendinizi kontrol noktasında zorluk çekiyorsanız doğal olarak bir etüt veya kurs merkezine gitmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. O yüzden kendinizi tanımayla işe başlayın derken bunu kastetmiştim.
Peki bunun haricinde nelere dikkat etmeliyiz? Eğer disiplinli bir çalışma ortamına sahipseniz dediğim gibi kütüphane ve bir danışman desteği yeterli olacaktır. Ancak az önce de söylediğim gibi belli bir disipline alışkınlık sağlamadıysanız, belli bir düzeniniz yoksa, hatta otorite anlamında rahatsızlık duyuyorsanız, yani sizi kontrol etmeye çalıştığında anneniz, babanız, öğretmeniniz bu konuda zorluk çekiyorsanız bir etüt merkezine, bir kurs merkezine gitmeniz sizin menfaatinize olacaktır. Peki aradaki ince nüans nedir? Eğer yine az önce söylediğim gibi belli bir disiplinle çalışmış, belli bir başarı sırası elde etmişseniz bu öğrencilerin en çok ihtiyaç duyacağı konu düzenli soru çözmek, düzenli deneme sınavı çözmek ve soru bankası ağırlıklı bir çalışma disiplini oluşturmaktır. Mutlaka konu çalışmaları yapacaktır. Ancak örnek veriyorum. İlk otuz bine, elli bine, yetmiş bine girmiş olan bir öğrencinin en çok ihtiyaç duyacağı konu, konu çalışmaktan ziyade, konu ağırlıklı bir çalışma programından ziyade, hazırlık programından ziyade soru çözümü ve deneme sınavı ağırlıklı olmalıdır. İşte bu noktada çok önemli bir görev düşüyor. Geriye dönük sınav başarınız yine aynı şekilde bir kütüphaneye mi yoksa kurs merkezine mi gitmeniz gerektiği konusunda size önemli ipucu verecektir. yüz binin üzerinde, yani yüz elli, iki yüz, üç yüz bin başarı sırası elde etmiş öğrencilerin bir etüt merkezine, kurs merkezine devam etmeleri onların menfaatine olacaktır. Çünkü kurs ve etüt merkezlerinde dönem başından itibaren gerek T Y T gerekse A Y T'ye hazırlık konuları detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Yine birebir etüt dediğimiz özel ders tarzında kurs içerisinde öğrencilerin eksiklerine yönelik bir öğretmen nezaretinde çalışma imkanı vardır. Hepsi bir yana çözemediğiniz bir soru, anlamadığınız bir konuyla ilgili bilgi alabileceğiniz, soru yöneltebileceğiniz öğretmenler mevcuttur. Hatta bazı kurs merkezleri, etüt merkezleri son yıllarda normal sınıfa giren ders branş öğretmenlerin dışında asistan öğretmen dediğimiz, yani öğrenci arkadaşlarımızın sadece sorularına ve anlamadığı yerlerdeki konularla ilgili yardım destek noktasında yardımcı olacak öğretmenler istihdam etmektedir. Bu noktada kurs ve etüt merkezleri eksik altyapısı olan, yine dediğim gibi geriye dönük daha çok konu eksiği olan öğrenciler için daha sağlıklı olacaktır. Yoksa bizim buradaki önceliğimiz işte kütüphane iyidir veya kurs etüt merkezi daha iyidir değil. Önceki videolarımızda da olduğu gibi olabildiğince sizlere fayda sağlayacak, katkı sağlayacak konularda yardımcı olmaya özen gösteriyoruz. Yine son olarak sevgili dostlar, kütüphane tarzı ortamlar evde çalışma imkanı olmayan öğrenciler için daha sağlıklıdır. Gerek kalabalık ortamlar, gerekse fiziki koşulların uygun olmadığı öğrenciler için kütüphaneye gitmesi yine daha makul gelebilir. Ama az önce söylediğim gibi yani çok ciddi eksiği olmayan öğrenciler için biz kütüphaneyi öneriyoruz.
Yine kurs ve etüt merkezlerinde zorunlu olarak bir rehber hoca bulunduğu için, yani psikolojik danışmanlık olsun, mesleki rehberlik olsun, bu tarz konularda yardımcı olacak bir personel olduğu için yine kurs ve etüt merkezlerinin bu noktada kütüphanelere göre bir avantajı vardır. Bugün sizlere eksi ve artı yönlerini ortaya koymak suretiyle bir tür SWOT analizi yaptık. Artık bundan sonrası için sevgili dostlar, kurs mu, etüt merkezi mi yoksa kütüphane mi kararını sizlerin fikirlerine bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldiğimizde tekrar lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.